Sevgili Mutfak'tan herkese merhabalar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır hazırlamış olduğum pastaların içerisinde en çok lezzet olarak beni mest eden tariflerden bir tanesini paylaşmak istiyorum. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim gerçekten çok mükemmel bir tarif oluyor. Özellikle çilek ve Hindistan cevizi severlere ısrarla denemesini tavsiye ederek hiç vakit kaybetmeden tarifime geçiyorum. Öncelikle oda ısısında bekletilmiş 4 adet yumurta ve üzerine 1 su bardağı toz şeker alarak mikserle önce düşük ardından yüksek devirde köpük köpük ve açık krem rengi bir renk alıncaya kadar çırpacağım. Çırpma işleminin süresi mikserinizin performansına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Bazen 5-6 dakika yeterli oluyor, bazen 7-8 dakika. Videoda görmüş olduğunuz kıvamı elde edinceye kadar sizler de aralıksız çırpmaya devam edin lütfen. Bu aşamadan sonra mikserimizi durdurarak çırpma teli veya bir spatula yardımıyla devam edeceğiz kek harcımızı karıştırmaya. Ben çırpma esnasında bir çırpma teli kullanacağım ve olabildiğince hassas karıştırmaya da özen göstereceğim. Kek harcımı karıştırmadan önce hemen bir süzgeç üzerine yanıma 2,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket şekerli vanilin koyuyorum. Kek harcımın içerisine sıvı malzemeleri ilave ettikten sonra hızlı bir şekilde dibine çökme yapacağı için zaman kaybetmemek adına kuru malzemelerimi karıştırıyorum. Kabartma tozu ve vanilini de kuru malzemelerin üzerine ekledikten sonra şimdi kek harcımın içerisine kullanmak için çay kaşığının 3'te 1'i kadar karbonat ve üzerine de onu aktifleştirebilmek için 5-6 damla limon damlatıyorum. Ardından köpürtmüş olduğum karbonatımı kek harcımın içerisine ilave ediyorum. Karbonatı ilave ettikten sonra da kek harcımı şöyle bir çırpma teliyle kısaca karıştırıyorum. Hem sizlere kıvamını şöyle bir yakından göstereyim, hem de karbonatım karışmış olsun. Bu aşamadan sonra 1 su bardağından 2 parmak kadar eksik süt ve yine 1 su bardağından 2 parmak kadar eksik sıvı yağ kek harcımın içerisine ilave ediyorum. Kısa bir süre karıştırdıktan sonra un, kabartma tozu ve vanilini aşamalı olarak kek harcımın içerisine ara ara azar azar ekleyerek bir taraftan da karıştırmaya devam ediyorum. Unlu karışımımızı kek harcımıza ilave ederken bu aşamada dikkat etmemiz gereken en önemli püf noktası yumurtalarımızın köpüksü dokusunu kaybetmemek. Bunun için de unu azar azar ilave edip her seferinde özellikle alttan üste doğru katlama tekniğiyle karıştırmaya özen gösterin. Böyle gelişigüzel hep aynı yöne veya farklı yönlere rastgele karıştırmayın lütfen. Videoda gördüğünüz hareketleri tekrarlayarak ununuzu kek harcınıza güzelce yedirin.
Tamamını azar azar ilave edip güzelce yedirdikten sonra şöyle bir spatula ile de karıştırdım. Şimdi tabanını katı yağla yağlayıp unlamış olduğum kek kalıbımın içerisine kek harcımı dikkatli bir şekilde boşaltıyorum. Kullanmış olduğum tepsim 40'a 25 çapında. Arzu ederseniz daha ufak boyutlarda, örneğin klasik tırtıklı borcamlarda da pişirebilirsiniz. Harcı tepsiye güzelce boşalttıktan sonra her tarafını eşit kalınlıkta düzelttim. Eşit kabarması için ortasına da şöyle kabaca kürdanla birkaç çizik geçtim. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece alt üst ayar fırınımda yaklaşık 30 dakika kadar pişmeye bıraktım. Fırınımda kek pişerken burada da üzerinin sosunu hazırlıyorum. Bunun için oldukça iri boyutlarda yaklaşık 12 adet çilek kullandım. Kullanmış olduğunuz çileklerin sayısı önemli değil. Elde etmiş olduğunuz püre toplamda 2 su bardağı olmalı. Blender'dan pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çektiğim çileklerimi hemen sos tencereme alıyorum. Sizler için de şöyle bir ölçüyorum. Dediğim gibi 200 mililitrelik bardaklarla toplamda 2 su bardağı çilek püresi elde ediyorum. İçerisine çileğin lezzet oranına göre şöyle 3 yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Şeker miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şeker eriyinceye kadar ocakta sosumu sürekli karıştırarak 1-2 taşım kaynatacağım. Bu arada 28 dakika boyunca pişirmiş olduğum kekim de gayet güzel bir şekilde altı ve üzeri kızardı. Bir kürdan testi yaptıktan sonra fırından aldım. Sosum 1-2 taşım kaynadı. Şeker güzel bir şekilde eridi içerisinde. Onu da aldım yanıma. İkisi de ılık bir kıvam alınca buluşturacağım. Pişip ılık bir kıvam alan kekimin üzerine videoda gördüğünüz şekilde pipetle gelişi güzel delikler açıyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yoruma benim için minicik bir kalp ya da bir çiçek bırakmayı da unutmayın lütfen. Pişirmiş olduğumuz kekimiz ve sosumuz ikisi de olabildiğince ılık bir kıvam aldıktan sonra sıra geldi şimdi buluşturmaya. Sosunu verirken de mümkün olduğunca açmış olduğunuz deliklerin üzerine doğru akıtmaya özen gösterin. Arkasından kaşıkla yine her bir deliğin içerisine ittirerek sosun yeterince deliklerin içerisine dolmasını sağlayın. Kaşıkla üzerini düzeltirken de arada bir tepsinizi zemine bir iki defa sertçe vurursanız eğer deliklerin içerisinde tekrar minik boşluklar oluşacaktır. Onları da tekrar yine kaşıkla üzerine sos ittirerek doldurabilirsiniz. Kekimizi güzelce sosuyla buluşturduktan sonra kenara alıyoruz, soğumasını bekliyoruz. Kekimiz soğurken de üzerinde kullanacağımız pudingini hazırlıyoruz. Ben bunun için Hindistan cevizli bir puding kullandım. Mümkünse kesinlikle Hindistan cevizli puding kullanmanızı tavsiye ederim. İnanılmaz bir lezzeti ve kokusu var ve bu keke de gerçekten çok yakışıyor.
Ama Hindistan cevizli puding bulma imkanınız yoksa veya sevmiyorsanız da elbette arzu ettiğiniz herhangi farklı bir puding de kullanabilirsiniz. Pudingin üzerine pakette yazandan daha eksik olacak şekilde, yani toplamda 3 su bardağı da süt ekledim ve ocakta sürekli karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişirdim. Hiç vakit kaybetmeden de pişirmiş olduğum pudingi kekin üzerine her tarafına olabildiğince eşit miktarda paylaştırarak döküyorum. Bu aşamadan sonra ikram edebilmek için puding ve kekinizin tamamen soğumasını bekleyin. Ondan sonra istediğiniz zaman istediğiniz boyutlarda dilimleyerek ikram edebilirsiniz. Dilimlere ayırmış olduğum pastamın üzerine iri kıyılmış fındık ve çilek dilimleriyle süsledim. Mümkünse sizler de servis esnasında fındık kullanmanızı çok tavsiye ederim. Gerçekten çok yakıştı. Genelde bu tarz pastaları ikramdan bir gün önce hazırlarsanız ve ertesi gün ikram ederseniz dinlendirdiğiniz için çok daha güzel bir lezzet ve çok daha güzel bir sonuç verir. Ama bu pastada kesinlikle böyle bir bekleme süresine gerek yok. Hazırlayın, tamamen soğuduktan sonra istediğiniz zaman ikram edin. Gerçekten lezzeti çok çok şahane oluyor. Israrla denemenizi tavsiye ettiğim ve lezzetine gerçekten çok güvendiğim, garanti verdiğim bir tariftir. İnşallah bu güzel tarifimi sizler de evlerinizde dener ve beğenirsiniz. Denerseniz lütfen yorumlarınızı esirgemeyin benden. Kıymetli yorumlarınız tarifimizi merak eden ve denemek isteyen başka arkadaşlarımız için de cesaret oluyor. Dilimlere ayırmış olduğum pastamdan şöyle birkaç dilim çıkartarak sizlere iç dokusunu ve güzelliğini de yakından göstermek istedim. Gerçekten içi ayrı dışı ayrı güzel, lezzetine diyecek söz yok zaten. Bir taraftan pastamı sizlere sunarken bir taraftan da sizlerden ufak bir ricam var, onu dile getirmek istiyorum. Son zamanlarda paylaşmış olduğum videolarım gerçekten çok kısıtlı kişiye erişiyor. Yani görüntülemesi çok düşük. Bu tarz videolarımı beğeniyorsanız ve devamını istiyorsanız bu anlamda sizlerden ufak bir desteğe ihtiyacım var. Videolarımı gören, izleyen arkadaşlarım, sizlerden ricam beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve paylaşmış olduğum videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Bu anlamda desteğiniz sayesinde hem ben bu platformda kendimi yalnız hissetmiş olmayacağım hem de tariflerimiz daha çok arkadaşımıza ulaşarak daha çok kişinin yararlanmasına vesile olacaksınız. Dikkate alan ve destek veren herkese şimdiden sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. Bu arada pastamın iç dokusunu da yakından görüyorsunuz. Kekinin sünger gibi yapısı, muhteşem rengi ve gerçekten çilek sosunun hem lezzet hem görsel olarak uyumu muhteşem.
Her tarifimde olduğu gibi hemen bu tarifimde de sizlere alternatif bir öneride daha bulunmak istiyorum. Özellikle sağlığımız için evimizde kaldığımız şu günlerde çilek temin etme imkanınız yoksa, örneğin yerine portakalınız varsa evde sıkmış olduğunuz 2 su bardağı taze portakal suyunu bir tatlı kaşığı nişastayla ve istediğiniz miktarda şekerle beraber pişirerek elde etmiş olduğunuz bu sosu çilek sosu yerine kullanabilirsiniz. Üzerine de biraz evvel belirttiğim gibi Hindistan cevizli puding yerine arzu ettiğiniz herhangi farklı bir çeşit pudingle de hazırlayabilirsiniz. Ama imkanınız olduğu günlerde kesinlikle çilek ve Hindistan cevizli pudingle denemenizi çok tavsiye ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Keyifle hazırlamış olduğum bir videomun daha sonuna geldim. İnşallah sizler de keyifle izlemişsinizdir. Videoma tesadüfen denk geldiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimi kaçırmamak ve hemen haberdar olabilmek için bildirimler al zilini aktif etmeyi de unutmayın lütfen. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.